Merhabalar, hoş geldiniz kanalımıza. Bu videomuzda 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi ve şehitleri üzerinde bir paylaşımımız olacak. Çanakkale bir destandır. Bugün burada aldığımız her bir nefes, o gün orada Çanakkale'de verilmiş olan son nefesin sayesindedir. Çanakkale kahramanlıklarla dolu bir yer. Aslında bütün bir Türk tarihi kahramanlıklarla dolu. Çanakkale'de onlardan biri. Çanakkale deyince akla Truva gelmemeli turistik gayelerle. Şehitlere saygısızlık olur. Çanakkale binlerce Mehmetçiğin şehit olduğu yerdir. Truva değildir, Türk toprağıdır. Şehit kanıyla sulanmış, tapusu canla alınmış bir yerdir. Hocam siz bir felsefe, sosyoloji öğretmenisiniz. Ne işiniz var tarih mevzusuyla der gibi olduğunuzu hissediyorum. Doğru. Çanakkale'yi biz sadece tarihsel açıdan ele almamalıyız. Savaşlar sadece tarihsel olaylar değildir, tarihin konusu değildir. Savaşların sosyolojik, psikolojik boyutları da vardır. Ben zaten burada daha ziyade o konu üzerinden değineceğim. Tarihsel mevzulara pek girmeyeceğim. Sosyal, psikolojik analizler yapmaya çalışacağım Çanakkale üzerine. Çünkü bir mevzuya farklı açılardan bakabilmek, farklı açılardan görebilmek ve bunu da ortaya koymak gerekir ki o mevzu daha iyi anlaşılsın, daha iyi kavransın. Bu da bir farklı bakış açısı. Çanakkale bizim milli birlik ve bütünlüğümüzün adresidir. Millet olarak ortak değerlerimizden biridir. Karşıda Mehmet Akif'in dediği gibi kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, İngiliz'i, Fransız'ı, Anzağı, Avusturyalısı hepsi toplanmış. Beri tarafta ise Müslüman Türkler var, biz varız. Çanakkale birlik ve beraberliğimizin sembolüdür. İman, azim ve kararlılığın, vatan sevgisinin, özgürlük düşüncesinin modern teknolojiye, üstün silahlara, sayıca kalabalık düşmana galip geldiği yerdir Çanakkale. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor denilen yerdir Çanakkale.
Aslında Çanakkale bir bölgenin adı değildir. Çanakkale bir ruhtur, bir bilinçtir, bir anlayıştır, bir destandır. Efsane değil, gerçektir. Bizim bunu çok iyi kavramamız, içselleştirmemiz gerekir. Çanakkale Savaşları kaybedilseydi belki Kurtuluş Savaşı olmayacaktı. Dünyanın, tarihin gidişatı değişecekti. Çanakkale Savaşları Karadeniz ve Hava Kuvvetleri'nin birlikte koordinasyon halinde gerçekleştirdikleri belki de tarihteki ilk savaş. Aynı zamanda çok dar bir alanda en yoğun, en kanlı savaşın yaşandığı bir yerdir Çanakkale. Biz Çanakkale'yi 1980'li yıllarda Japonlardan öğrendik. Ülkemize o tarihlerde gelen bir Japon eğitim heyetinin tavsiyesiyle çocuklarınıza milli şuur kazandırmak için onlara Çanakkale'den bahsedin, Çanakkale'yi gezdirin, Çanakkale'yi anlatın demelerinden sonra biz uyandık. Çanakkale Savaşları toplumsal yaşamla, toplumla, toplumların inancı, değerleriyle yakından alakalı. O yüzden ne kadar tekrar edilse, ne kadar tekrar tekrar anlatılsa o kadar fayda var. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Anadolu coğrafi ve stratejik açıdan önemli bir bölge. Bölgenin merkezi, kalbi gibi. Anadolu'ya egemen olan çevresine de egemen olur. Bu gerçek nedeniyle tarih boyunca birçok büyük devlet bu bölgeye hakim olmak için mücadele vermiştir. Bu sebeple bu topraklarda yaşamak da ağır bedeller ödenmesine vesile olmuştur. Türk milleti de bu ağır bedeli ödeyenlerden biridir. Aslında savaş ne anlatılır ne anlaşılır, savaş ancak yaşanır. Çanakkale Savaşları da bu şekilde. Çanakkale Savaşı Birinci Dünya Savaşı içerisinde gerçekleşen bir cephe savaşı. Peki bu Birinci Dünya Savaşı neden çıktı? Biz nasıl bu savaşa girdik? Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının en önemli sebeplerinden biri sömürgecilik. Ülkelerin yeraltı, yerüstü kaynaklarını başka ülkelerin ele geçirmesi, kullanması. Bu sömürü dediğimiz şey bir çeşit uluslararası hırsızlıktır. Ve büyük çaplı bir hırsızlıktır. İşte savaş öncesinde Rusya, Fransa, İngiltere gibi devletlerin gözü Anadolu üzerinde. Halen öyle değil mi? Halen öyle.
Bu toprakları ve bize yakın olan toprakları Osmanlı'nın elindeki toprakları ele geçirmek, sömürmek dertleri bu. Savaşın başlangıcında aslında Osmanlı tarafsız. İngiltere yanlıları var, Almanya yanlıları var. İngiltere ve Rusya bizimle aynı safta olmak istemiyorlar. Biz de bir anlamda Almanya'ya mecbur kalıyoruz. Aslında Almanya da bu iş için can atıyordu. Osmanlı bizim yanımızda, bizimle birlikte savaşa girsin. Çünkü cephe bölünecek ve Almanlar bir parça rahatlayacaktı. Almanların dediği gibi, istediği gibi de oldu. Akdeniz'de İngiliz donanmasının önünden kaçan iki Alman gemisinin Osmanlı'ya sığınmasıyla Osmanlı da bu gemilere kendi bayrağını çekiyor ama bu gemiler bir süre sonra Karadeniz'e açılıyor ve gidip Rus limanlarını bombalıyor. Ondan sonra Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ediyor. Önceden planlanmış İngiltere Çanakkale üzerinden bir deniz savaşı, yarma harekatı gibi yapıp İstanbul'a çökme derdinde. Kısa sürede de bu şekilde İstanbul'a ulaşabileceklerini düşünüyorlar. Çanakkale Savaşları'nın iki sebebi var özelde. Bir, Boğazları ve İstanbul'u ele geçirip Osmanlı'yı savaş dışına itmek. Osmanlı topraklarına çökmek. İkincisi de Rusya'ya buradan yardım götürebilmek. Almanya'yı da doğudan kuşatabilmek. Esas hedef bu Çanakkale Savaşları'nda dar anlamda. Çanakkale Savaşları yaklaşık bir yıl süren iki aşamalı savaş. Birinci aşaması deniz savaşları. Deniz savaşları yaklaşık bir ay sürüyor ve başarılı olamıyorlar. Birazdan açacağız. İkincisi de kara savaşları. Bu da yaklaşık 9 ay sürüyor. Şimdi Çanakkale Savaşı, deniz savaşı öncesinde düşmanın mühimmat, silah, gemi, uçak vesaire denizaltı, top bakımından çok bariz bir üstünlüğü var Osmanlı'ya karşı. Sömürgelerinden getirdikleri askerleri de Osmanlı'ya karşı kullanıyorlar. Bu cephe için bakıldığında kaynaklarda ortalama düşman askeri 550 bin bu cephede. Osmanlı'nın askeri de savaşın başından sonuna o bölgede bulunan asker sayısı Osmanlı kaynaklarına göre en üst rakam 300 bin civarı.
Arada hem asker sayısı hem silah, mühimmat, gemi açısından çok çok büyük fark var. Görünüşe bakılırsa Türk tarafının bu savaşı kazanması imkansız gibi görünüyor. Özellikle İngilizler savaşı çok kolay kazanacaklarını, Boğaz'ı çok kolay geçebileceklerini, İstanbul'a ulaşabileceklerini düşünüyorlar. Hatta bu konuda çok coşkulular. Karşı tarafta ise vatan sevgisiyle, özgürlükle, bağımsızlık isteğiyle, toprağına, vatanına bağlı, onu savunmaya ant içmiş Mehmetçik var. Düşmanın buraya geçmesine izin vermeyecek kararlılıkta bir asker kitlesi var. Çanakkale bizim açımızdan bir saldırı değil, savunma savaşıdır. Saldıran taraf düşman tarafıdır. Tabi deniz savaşı kısmında bizim değinmemiz gereken bir iki önemli gördüğümüz husus var. Bunlardan birincisi bizim açımızdan Nusrat Mayın gemisi ve bunun kahramanlığı. Nusrat Mayın gemisi küçümsenmesine rağmen, eski ufak bir gemi olmasına rağmen gizlice boğazı mayınlıyor ve düşman kuvvetlerine çok büyük zayiat verdiriyor. Bu noktada Nusret Mayın gemisinin mürettebatını saygıyla anmak gerekiyor. İkinci husus bizim açımızdan Muaveneti Milliye gemisini ve onun personelini de saygı ve rahmetle anmak gerekir. Muaveneti Milliye gemisi de düşman gemilerine küçük olmasına rağmen o da büyük kayıplar verdiren bir gemi. Yine bizim açımızdan üçüncü parlayan bir husus, bir isim Seyit Onbaşı meşhur. Seyit Onbaşı savaşta yaklaşık 270 kiloluk bir mermiyi kaldırarak isabetli atışıyla büyük bir düşman gemisini vurup geri çekilmek, hatta daha sonra batmak mecburiyetinde bırakıyor. Yaklaşık bir aylık süren deniz savaşı 18 Mart 1915'te düşman gemilerinin çok ağır kayıplar vererek, ağır yaralar alarak, perişan bir halde ve hayal kırıklığıyla geri çekilmesiyle sonuçlanıyor. Tabi burada düşman açısından da şöyle ilginç bir şey söyleyeyim. Semboller savaşı belki de Çanakkale Savaşı. Çünkü düşman gemilerinin bir takım isimleri, mesela Golyat, mesela Ocean zırhlısı, Diğer düşman gemilerinin isimlerine baktığımızda bu düşman gemileri Majestic vesaire gemilere verdikleri isimler biraz böyle Yunan mitolojisindeki kahramanları da andırıyorlar. Burada da ayrı bir düşünmek, konuşmak gerekir ama o zaman mevzu biraz dağılır ve uzar. Sizden bunu bir araştırmanızı ben isterim. Şimdi ikinci aşamaya bakalım. Tarihsel olarak onu özetleyeyim. Kara savaşları yaklaşık 9 ay sürüyor. Daha feci, daha kanlı, daha çetin. Mustafa Kemal'in öne çıktığı ve parladığı yer kara savaşları. Düşman burada Gelibolu Yarımadası'na yükleniyor. Mustafa Kemal deniz askeri, deniz subayı değil. O sebeple savaşın deniz kısmında yer almamış. Gönüllü olarak kendi isteğiyle kara savaşlarına gelip katılan bir komutan. Kara savaşları öncesinde düşman önce kıyıdaki Türk tabyalarını, taburlarını vurmaya başlıyor. Onlara zayiat veriyor. Bunun hemen arkasından yoğun bir şekilde birçok noktadan yoğun bir asker çıkarması başlıyor karaya, yığınla. Burada özellikle öne sürdükleri Anzak, bugün Yeni Zelanda ve Hindistan'dan getirdikleri çoğunluğu Müslüman Hint askerler. Bunları önde karaya sürüyorlar. Hint askerlerini bu bölgeye getirmelerinde de bir oyun var. Almanlar halifenizi esir almış. Biz sizi götürelim, biz de yardımcı olalım, halifeyi kurtaralım düşüncesiyle, bu inançla geldiklerini belirtiyorlar. Bu düşünceyle geldiklerini belirtiyorlar Hintli askerler. Karşılarında savaştıklarının Osmanlı olduğunu bilmiyorlar. Savaş esnasında öğreniyorlar. Bu da bir tuzak. Bu savaş dünyada kimyasal gaz kullanılan belki de ilk savaştır. Kimyasal gaz kullanmak uluslararası hukuka göre yasak, suç, insanlık suçu. Buna rağmen İngilizler Türklere karşı zehirli gaz kullanıyorlar. Bu gazın kullanılması da İngiliz bakanlarından sonra İngiltere'nin başbakanı olacak Churchill'in teklifi. Mecliste tartışıyorlar. Orada bunu söyleyenlere şu söylevde bulunuyor. Türkler insan değildir. Bakışa bakar mısınız? Türklere yönelik bakışa.
Tabii Çanakkale Savaşları'nda bizim açımızdan en başarılı komutanlardan biri Mustafa Kemal. Çanakkale Savaşları'nın seyrini değiştiren biri. Şu sözü tarihe geçmiştir. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler ve başka komutanlar gelecektir. Yine Çanakkale Savaşı'ndan sonraki yıllarda Mustafa Kemal'le savaşı konuşan bir gazeteciye Mustafa Kemal'in şöyle dediğini biliyoruz. Bunun üzerinde de düşünmek gerekir. Derin düşünmek gerekir. Mustafa Kemal'in gazeteciye söylediği şu. Karşılıklı siperler arasındaki mesafe 8 metre. Oldukça yakın. Yani ölüm muhakkak iki düşman arasında. Ön siperdeki askerlerin tamamı şehit düşüyor. İkinci siperde sırada bulunanlar tereddüt etmeden bunların yerini alıyor. Cesarete, vatan savunmasına, vatan sevgisine bakın. Öleni görüyor. 3 dakika içinde öleceğini biliyor ama en ufak bir sarsıntı, bir korku yok. Kur'an okumasını bilenler Kur'an okuyor, bilmeyenler kelime-i şehadet getiriyor. Mustafa Kemal diyor ki, emin olun ki Çanakkale zaferini kazandıran bu yüksek ruhtur. Dünya savaş tarihinde bir ilk. Metrekareye 6000 mermi düşüyor. Çanakkale böyle bir yer. Mermilerin havada çarpışma olasılığı ne kadardır? Bilemiyorum. Belki binde bir, belki milyonda bir. Ama Çanakkale kurşunların havada çarpıştığı, iç içe geçtiği, birlikte yere düştüğü yer. Bu iç içe geçen çarpışan mermiler Çanakkale'deki müzelerde sergileniyor. Çanakkale Zaferi'nde 57. Alayın özel bir yeri var. Çünkü tarihte tamamı şehit düşen tek birlik 57. Alaydır. Tek bir kişi bile sağ kalmamış, ölesiye sonuna kadar savaşmışlar. Allah hepsine rahmet eylesin. Çanakkale Kara Savaşları adeta cehennem. Ortalık kan, ceset kokusundan bunanmış. Koku, ceset kokuları, barut kokuları insanın genzini yakıyor, mideleri bulandırıyor. Ortalık parçalanmış, kanlı ceset parçalarıyla dolu. Savaşan askerler arkadaşlarının gözü önünde paramparça oluyor. Vücut parçalanıyor. Asker toprağa değil ya merminin üzerine, ki metrekareye 6000 mermi düşmüş, toprağın üzerinde değil merminin üzerinde koşarak savaşıyor veya ölen arkadaşının cesetinin üzerinde basarak, cesetinin üzerinden atlayarak savaşıyor. Felaket. 1915 yılı bizim bazı liselerimizin mezun veremediği bir yıl. Çünkü liselerimizin son sınıf öğrencileri cephede şehit düşüyor. Kastamonu, Konya, Kayseri, Galatasaray, İzmir Lisesi bunlardan. Düşmanın bu savaşta en ustaca becerebildiği şey kara savaşlarında sessizce, kayıp vermeden geri çekilip gitmesi. Çanakkale'yi kolaylıkla geçeriz diyenler Çanakkale geçilemez diyerek geri çekilmiş gitmişler. Bu savaşta en fazla şehit veren illerimiz nereler? En fazla şehit veren illerimiz sırasıyla Bursa, Balıkesir, Konya, Kastamonu ve Denizli. Çanakkale Savaşı annelerin ve kadınların da savaşıdır. Çanakkale Savaşı'nın en önemli kahramanları belki de annelerdir. Mehmetçiği doğuran, yetiştiren, cepheye ellerini kafasını kınalayarak gönderen, dualarla gönderen, savaş boyunca da dualarını eksik etmeyen analar. Oğul, canımdan can, kanımdan kan oğul. Git oğul. İslam toprağını gavur alacaksa, ezanlar susacak, bayrağımız inecekse sütüm sana haram olsun. Git. Allah'ın Resulü önünde, melekler yanındadır. Dualarım seninledir. Git oğul, git. Ya gazi ol ya şehit diyerek dualarla başını, elini, kolunu kınalayarak can oğullarını cepheye göndermişler. Çanakkale Savaşı süresince cephede iki bayram geçiyor. Ramazan ve Kurban bayramları. Kan gölünün ortasında, bombaların ortasında geçiyor. Barut kokularıyla, mermi vızıltılarıyla iki bayram geçiriyor Mehmetçik cephede. Anasından, eşinden, çoluğundan, çocuğundan, anasından, babasından uzakta. Ölümle burun buruna. Ki bayram olduğunu da ertesi gün öğreniyor.
Düşmanın vatan toprağına ayak basmasını, namusa el uzatmasını istemiyorlar. Çanakkale Savaşı'na gidenlerin bir kısmı savaştan döndükten sonra Kurtuluş Savaşı'na yönelecekler. Ondan önce Balkan Savaşı'ndalar, Galiçya'dalar, Yemen çöllerindeler. Yani sanki böyle ardı arkası kesilmeyen, savaştan savaşa, cepheden cepheye koşan ve yiğitliğini, kahramanlığını gösteren, savaştan kaçmayan bir nesil. Kahramanlık işte budur. Yüce bir ideal uğruna en kıymetli şeylerden vazgeçmektir. Şüphesiz insanın en kıymetli şeyi de kendi varlığıdır. Vatan için o kendi varlığını feda ediyor, kurban ediyor. Ölmekten korkmuyorlar, kaybetmekten korkuyorlar. Öyle hikayeler vardır ki Allah aşkına bu hikayeleri bir araştırın, bir öğrenin, bir okuyun, gurur duyarsınız. Sağ kolunu kaybetmiş bir asker. Sol kolum var komutanım, o bana yeter diyor. Savaştan kaçmıyor. Bir gözünü kaybetmiş bir asker. O gözüm göreceğini gördü komutanım. Öbür gözüm bana yeter diyor. Hani filmlerde görürsünüz. Koluna bacağına mermi saplanır. Filmdeki kahramanın ıkına sıkına bıçakla o mermiyi çıkarır, değil mi? O filmlerde olur. Ama onun gerçeği Çanakkale'de olmuş. Kolu bombayla parçalanmış, sadece derisi tutuyor. Çekip o kolunu koparıp atıyor. De cesaret budur. Kahramanlık budur. Demin dedik ya, Türkleri insan olarak görmüyorlardı. Kimyasal gaz kullanıyorlardı. Türkleri barbar olarak niteliyorlar. İnsanlık dışı görüyorlar. Ama Çanakkale'de insanlığı Türklerden görüp öğreniyorlar. Esir düşen, yaralı olan yabancı askerlere, ki kendi itiraflarıdır, kendileri anlatırlar anılarında, Türkler çok iyi davranmışlar. Yaralarını sarmışlar, su vermişler, centilmenlik yapmışlar. Düşman Türklerin Kızılay çadırlarını, hastanelerini vururken Türkler onların yaralı askerlerine, esir düşmüş askerlerine ilişmiyorlar. Dediğim gibi bunu itiraf da eden kendileri.
Bazıları şunu söylüyor, hocam ne olmuş Çanakkale öyle, Çanakkale böyle. Çanakkale 2 sene sonra geçildi. Osmanlı kaybetti savaşı. Çanakkale'de kazanmasına rağmen sonra kaybetti ve İstanbul işgal edildi. Yanlış bir düşünce ve yorum. Çanakkale Savaşı kaybedilseydi Osmanlı daha erken çökecekti. İstanbul daha erken işgal edilecekti. Ve Çanakkale Savaşı kaybedilseydi Çarlık Rusyası devam edecekti. Osmanlı hem Çarlık Rusyası'nın kuzeyden hem güneyden ve batıdan İngiltere'nin daha yoğun baskısına maruz kalacaktı. Daha büyük kayıplar olacaktı. Belki ülke olarak esir olacaktık ve Kurtuluş Savaşı imkanımız olmayacaktı. Çanakkale Savaşı kaybedilseydi. Bütün bunlar gecikti. Düşmanın daha çok kayıp vermesini, daha çok zayiat vermesini, moral olarak yıpranmasını Çanakkale Savaşı 2 sene uzatmaya yetti. Çanakkale Savaşı'nın sonuçları ne oldu? Kısaca ona da bakalım. Osmanlı Trablusgarp'ta ve Balkan Savaşları'nda kaybettiği moralini geçici de olsa kazandı. Bu bizim Kurtuluş Savaşı'mıza da bir moral oldu. Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasıyla Rusya'ya yardım gitmedi, gidemedi. Rusya'da ihtilal oldu, rejim değişti ve Rusya savaştan çekildi. Doğu Anadolu'da işgal ettiği yerleri de boşaltıp gitti. Bu önemli bir kazanım. Savaşın 2 yıl uzamasına yol açıyor. Fransa ve İngiltere'de halklarda moral bozukluğuna yol açıyor. Özellikle İngiltere'nin itibarı sarsılıyor. Adeta karizması çiziliyor. Ama Çanakkale Savaşı bize, bizim gençliğimize, özellikle okumuş kesime, beyin takımına çok büyük darbe vuruyor. Çanakkale Savaşı'nda biz ülkenin okumuş kesimini, beyin takımını büyük ölçüde kaybettik. Eğer onlar olsaydı belki Cumhuriyet daha büyük kazanımlarla, avantajlarla kurulabilirdi. Şehitlerimize vefa borçluyuz. Saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Gazilerimizi de hayırla yad ediyoruz. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. 18 Mart 1915, onlar tarihi kalemle değil, kanlarıyla, canlarıyla yazdılar. Şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Sizlere de saygılar sunuyoruz efendim. Bir sonraki videoda görüşmek niyetiyle.